Video yapmaya geldim. Bugün şapşik kafamla soru cevap videosu yapıyorum. Biraz hastayım, o yüzden sesim tuhaf çıkıyor maalesef. Her neyse, ilk soruya geçelim. Forsaken grubuna geri geleyim mi?
Geri dön, geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön.
Her neyse, ikinci soruya geçelim. Bana lakap taksan hangi lakabı takarsın? Tavuk, abimin adamı ya da bebelak derdim sana. Boya ile nasıl tanıştınız? Şimdi olay şöyle. Bir gün Forsaken oynamak için Ayran Döner'den joinlandım ve Boya da oynuyordu. Yani kahvaltı. Ve ben Boya'yı görünce heyecanlandım. Çünkü onun kanalını çok takip ediyordum ben ve çoğu videosunu izledim tekrar tekrar ve kısaca hayrandım ona. Sonra işte oyundan birbirimize ekledik ve yakın arkadaş olduk. Rixi mi yoksa ben mi daha iyi twinning yapıyorum? Dostum, bu soruyu cevaplamama gerek yok. Cevap apaçık belli. Sen daha iyi twinning yapıyorsun. Rixi hakkında ne düşünüyorsun? Yani boş insanlar hakkında pek düşüncem yok ama onun için şunu düşünüyorum. Sadece kavga yapmayı seven ve milleti sırtından bıçaklayan biri bence. Kanalımın adını değiştirebilseydin ne yapardın? Güzel soru ama asıl sıkıntı sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Sence iyi biri miyim, kötü mü? Zeyn, seni imo. Sen gayet iyi birisin, tamam mı? Tamam mı? En sevdiğin renk? Ben açıkçası bebek mavisini çok seviyorum. En sevdiğin osuruklu Saken karakteri? Sevinene bayılıyorum, tamam mı? Ben mi, osuruklu mu? İkiniz. Evin neresi? İsmin ne? Adım Mia ama bana Mimi ya da Mala dersen daha güzel olur. Yaşın kaç? 12 yaşındayım ben. Şimdi boyun kaç? Ben 1.54'üm. Şuben ne? Ben 7A şubesindeyim. Dostum, bu soru değil. Bu soru değil. Bir tane sorum var. O da arkalarına güveniyor musun?
Approved.
Güven problemin var mı? Hayır yok canım. Hayatın nasıl gidiyor? Neler yaptın? Teker teker anlat. Allah'ım, sonunda biri nasıl olduğumu sordu. Vallahi şükür iyiyiz. Dersler iyi falan gidiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. LGS yaklaşıyor. Yani korkuyorum biraz. Her neyse, video bitti. Abone olmayanın gece evine basarım, tamam mı?